Go with the brothers, boo, you know how we do.
Ela? Bu 10 dakikalık aramı yürüyüş yaparak değerlendirmeye karar verdim. Size de çok kısa ormanı göstermiş olurum. Bina içinde maske takmamız zorunlu. Bir tane kısa yürüyüş yolu var. Şu yolu tamamlayıp sonrasında geri dönmeyi planlıyorum. Burası yurdumun yanındaki orman. Demin gösterdiğim şato şurası. Yurdum da hemen burada.
011. Folgekonfiguration davon, also wir gucken Z0, wenn wir eine 1 lesen.
5 seansın da sonuna geldim. Kıyafetlerimi değiştirdim. Çünkü menzile gideceğim. Şimdi makyaj yapacağım. Normalde makyaj yapmıyorum. Zaten korona olduğu için pek bir yere gittiğim de yok. Videoya merhaba demek istiyor musun? Merhaba.
Pull up skirt, skirt on your body. Performing just on my Rari. You're too fine, need a ticket. I bet you taste expensive. Pouring up, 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 out a liter. You keeping up, you should keep it.
Bu arada eğer siz de bebek saçlarınızdan rahatsızsanız ve görünmemesini istiyorsanız Imperion'un bu ürününü kesinlikle denemenizi öneriyorum. Evet, şansıma bisiklet kalmamış. Yürüyerek gitmem gerekiyor. Ormana geçeceğim. Yürüyerek de gidebilirim. Çok uzak değil ama bisikletle gitmeyi tercih ederim. Şimdi size bu ilginç yeri göstermek istiyorum. Burada her yerde beyin var. Havalar güzelleştikçe insanlar daha da çıkmaya başlamış. Hello.
Hallo.
Doruk'u çekmiyorum. Doruk da var.
Burada okulun, üniversite gibi okulların kulüpleri var.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Buradan yemekleri alıyorsunuz. Şurada ödeme yeri var. Kartınızla direkt okulun kartıyla ödüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yemeklerimizi şimdi kaplarımıza koyuyoruz.
2 gün bıraksak
Çünkü böyle daha uygun.
50 sent kâr.
Değil mi?
Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın.
Tamam.
Amazon Basic kabı alsaydın sığardı.
Seninki Amazon Basic kabı mı?
Yes sir.
Onlar.
Amazon Basic kapları arkadaşlar gerçekten çok uygun.
Peçete bulayım derken ama cebimde galiba.
Nerede?
Düzenli olarak Amazon'un sayfasını kontrol
Aktı da biraz.
Dur dur.
etmenizi hepinize öneriyorum.
Cebime yeni atmıştım bir tane temiz.
Donuyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, Amazon Basics.
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am.
Demin içeri girip Computertasche aldık. Verschenken olarak aldık. Burada direkt eBay Kleinanzeigen üzerinden insanlar size bir şey bağışlıyor. Yani ücretsiz bir ilan koyuyor. Onu gidip o kişiden alabiliyorsunuz. Abholen deniliyor gidip almaya. Onu aldık. Çok çirkin bir çanta çıktı. Ama işimi görürse belki içi fena görünmüyor. Dışını temizleyebiliriz. Mert'e hediye almıştım. Ama hediyeyi değiştirmemiz gerekiyor. Onun için DHL'e gidiyoruz. Burası Rewe. Rewe biraz kazık.
Evet arkadaşlar, Güney'e hoş geldiniz. Buyurun.
Dışarı masa kuruyoruz. Mert'le dışarıda çalışıyoruz böyle hava güzel olan günlerde.
I saw you dancing in a crowded room. You look so happy when I'm not with you.
Evet, artık motive olmak için başkalarının ders çalışırken izliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bu Study with me 8 hours işte dediğim mantık. 50 dakika çalışıp 10 dakika ara veriyor. Biz de bu kızı takip ediyoruz. Study Vibes kanalına da. Bu arada ortam gerçekten çok güzel.
Aynen.
Size şöyle bir iç çimleri göstereyim. Çok şirin. Burası Unique dediğimiz gibi. Karlsruhe'ye gelmeyi düşünüyorsanız Unique Student Aparts diye geçiyor.
Öneriyorum arkadaşlar.
Aynen. Dersimize başlıyoruz. Anlamadığımız konular vardı. Onları tartışarak yapacağız. Selam. Dersi bitirdik. Bubble tea içmeye gideceğiz. Tea Ninja'ydı değil mi? Öyle bir mekan var. Çok güzel bubble tea yapıyor. Bunun için Kaiserstrasse'ye gidiyoruz. Karlsruhe'nin İstiklal Caddesi gibi bir yeri. Burası makine binası.
Şu an Kaiserstrasse'nin içindeyiz.
Hı hı.
Daha da ilerisi daha çok marketlerin falan olduğu yerler.
İşte mi sıcak?
Take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another.
Selam, şimdi eczaneye geldik. Eczaneden sınavımız yaklaştığı için omega almayı planlıyorum. Ya da direkt balık yağı varsa içeri gireceğiz. Arkamda dediğim Kaiserstrasse var. İnsanlar çok rahat. Maske takan pek yok. Umarım korona vakaları artmaz. Fish oil istedik. Şu an bekliyoruz.
Gibt's Fischöl?
Normal.
Gibt's Fischöl?
Burası Marktplatz.
Broke your heart like someone did to mine. And now you won't let me for a second time.
Ve buradan kafanızı çevirip şu da Schloss.
İnsanlar seni ünlü zannediyor.
Birazdan buraya gideceğiz.
Hey, I'll make you cry when I run away. Take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears.
Evet, arkamda gördüğünüz Schloss. Karlsruhe'nin en ünlü mekanlarından biri.
You deserve someone better. Save your tears.
İnsanlar şu an beni izliyor. Gerildim. Utanmayacağım. Hello. Schloss'tan kaçtık. Biz spor yapacağız. Bence biz kardeşiz.
Twins.
Özgürlük. İndik tramvaydan. Kesinlikle korona vakaları artacak bundan sonra. Artmama ihtimali yok. Çok kalabalık. Herkes dışarıda. Herkes toplu gruplar halinde geziyor ki toplu gruplar halinde gezmek yasak arkadaşlar. Buna rağmen. Selam, şimdi spora başlıyoruz. Sporumu bugün ağır yapmayı planlıyorum. Haftada 2 kere ağır spor yapıyorum.
1 hour later.
Şu an yüzümde hiçbir allık falan yok. Halimi görüyorsunuz. Yaptığım workout'un linkini açıklama kutusuna koyarım. Orayı da kontrol etmeyi unutmayın. Bir benim halime bakın, bir de şunun haline bakın. Şu an workout'u bitirdi ve hala bu şekilde. Zaten bunun çok fazla mimi de dönüyor, görüyorsunuzdur. Yurda geldim ve şu an Peloş'um ve Edoş'um <laughs> Zoom'dan konuşuyoruz. Onları cidden çok özlemiştim. Yemeğimi yiyeceğim, LoL'ümü oynayacağım, kitabımı okuyacağım, haberimi okurum. Gün bitiyor. Artık kitabımı da okuyup uyuyacağım. Michael Jackson hayatını anlatan bir kitap. Orhun adlı arkadaşım vermişti. Buradan Orhun'a teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video size bir şeyler katmıştır. Kafanızdaki Almanya ile ilgili olan soruları gidermiştir. Aklınızda Almanya'daki yaşam ve üniversite hakkında sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunları cevaplamak için ayrı bir video bile çekebilirim.
Sizi şöyle koyacağım. Zorunlu olmasa da takarım zaten. Şu an ben influencer gibi görünüyorum. İnsanlar benim bilmem kaç takipçi hesap sanacak. Bu arada asansörü görüyorsunuz. Çok kötü bir asansör. İnek öğrencilerden kalan diferansiyel denklemler falan yazıyor.
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it.